Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Midyat'ta gezilecek yerleri paylaşmak istiyorum. Midyat'ı akşamüstü gezmiş olduk. Sokaklarına girdik, çarşılarını keşfettik ve görülmeye değer birçok yapısını da görmüş olduk. Sizlerle bunları paylaşmak istiyorum. Böylelikle Midyat gezilecek yerler videom başlıyor arkadaşlar. Cihan Et Lokantası.
Evet, bayağı da dolu. Tutuyor.
Acarzade. Aynı anda. Müthiş cami.
Sabun. Midyatçı Sabuncu abi. Orada.
Acar Kuru Yemiş.
Hamido.
Hamido.
Baklavacı mı? Fıstık, evet.
Midyat şehir merkezine geçmeden önce Midyat'a bağlı Mor Gabriel Manastırı'na da gezmiş olduk arkadaşlar. Bir önceki videomda paylaştım. Süryanilerin hayatlarına dair çok enteresan bilgiler edinebileceğiniz güzel bir video hazırladım. Mutlaka o videoma da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Süryaniler demişken Süryanilerin Midyat Mardin bölgesinde yaşadığını gerçekten hissediyorsunuz arkadaşlar ve izlerine de rastlıyorsunuz. Süryanilere dair, onların gelenek göreneklerine dair birçok güzel esnafa da rastlamış oluyorsunuz. Midyat'ı gezerken bunu fazlasıyla hissedebiliyorsunuz.
Binlerce yıllık kültürel zenginlikleriyle ülkemizin en özel yerlerinden biri olan Midyat, her yıl dünyanın pek çok ülkesinden gelen binlerce kişiyi misafir ediyor. Türk, Arap, Kürt, Süryani kökenli nüfusu, ilçenin her köşesini süsleyen büyüleyici camiler, kiliseler ve mabetlerle din kardeşliği başkentlerinden olan Midyat'ta yıl boyu düzenlenen rehberli tarih, kültür ve inanç turlarına katılarak Mezopotamya'nın çarpıcı tarihi hazinelerini sizler de keşfedebilirsiniz.
Şu eski yapılar.
Midyat'ta telkari sanatı çok yaygın arkadaşlar. Midyat'a gelecek olursanız telkariden yapılan kolye, bileklik, yüzük, kemer ve küpe gibi takılar bulabilirsiniz.
Telkari. Şunlar oluyor telkari sanatı. Şen Caddesi. Burada böyle taş evler.
Midyat sokaklarını gezinirken ileride gördüğünüz Mor Barsauma Kilisesi'ni keşfetmiş olduk arkadaşlar. Midyat Işıklar Mahallesi'nde yer alıyor. beşinci yüzyılda inşa edilen yapı bin dokuz yüz kırk üç yılında eski temelleri üzerine geleneksel olarak tekrar inşa edilmiş. Dönüşümlü olarak yapılan pazar ayinleri Mor Barsauma Kilisesi'nde de gerçekleşiyor. Ayrıca burada Süryani çocuklara din, dil eğitimi verilmekte ve insanlar her akşam dua için bir araya gelmektedir.
Ya genel olarak Mardin'e tabii benziyor buranın yapısı da. Taş evler, taş sokaklar. Böyle otantik sokaklar. Bayağı Süryani var ama bu bölgede çok belli. Hay bu salıncaklardan var mı hala ya?
bin sekiz yüz doksan mı yazıyor?
Bayağı büyük güzel taşları.
beş yüz elli yazıyor.
Tarihi Midyat Süryani Çarşısı. Girelim bakalım.
Şimdi ise Midyat merkezinden kısa bir yürüyüşle ulaşabileceğiniz ünlü Kuyumcular Çarşısı'nın hemen yanı başında bulunan büyüleyici bir hana giriyoruz. Gelüşke Hanı'na geldik arkadaşlar. bin dokuz yüz üç yılında ilçeye özgü sarı katori taşlarıyla yüzlerce yıllık klasik Süryani yapılarına benzer bir şekilde tasarlanmış çok güzel bir yapı.
Evet, sakin bir ortamda, dinlenik vaziyette esnemiş, esniyorsun tabii, yoruldun, anlayabiliyorum.
Hoş geldiniz hocam.
Yorumlarınızı alalım lütfen. Bugünkü gezi rotalarını beğendiniz mi? Diyarbakır'da, mesela Diyarbakır'da en çok neyi beğendin?
Ulu Cami güzeldi yani Diyarbakır.
Evet, Ulu Cami beni de çok etkiledi.
Surlar güzel. on delikli köprü güzel. <laughs> on halkalı köprü.
On gözlü köprüden bahsediyor arkadaşlar. Evet.
O kadar. Bugün bu kadar. Sonunda da Midyat.
Malabadi Köprüsü.
Ha, Malabadi Köprüsü de güzel aynen.
Tabii o da güzeldi.
Evet evet.
Diyarbakır'da çok fazla vakit geçiremedik ama ondan sonra Hasankeyf'i böyle es geçtik. Hasankeyf'e girmedik. Orayı görmeyi çok istiyorduk.
Evet, o kötü oldu. Hasankeyf kötü oldu. Yapacak bir şey yok.
Şimdi en son Midyat'tayız.
Yes.
Böyle akşam nasıl bir his veriyor sana Midyat?
Çok güzel. Hava da çok güzel. Hiç esmiyor, şey yok, sıcak değil. Güzel yani.
Yani on birinci ay olmasına rağmen, değil mi?
Evet evet.
Bu zamanda bence çok rahat gelinir bu bölgeye.
Aynen yeni.
Şimdi de ne içeceğiz?
Süryani kahvesi diyorlar. Bakalım.
Bakalım nasıl.
Gerçekten Süryani kahvesi.
Ne kahvesi mi?
Süryani.
<laughs> Süryasi gibi bir şey.
Bakalım Süryani kahvesini deneyeceğiz.
Tabii daha önce içmediğimiz için bilmiyoruz.
Evet, bulunduğumuz böyle kafe han, yani böyle çok güzel, böyle otantik bir yer. Böyle aslında ara sokaklara girmişken keşfettik. Tesadüfi bir şekilde. Bilmeden girdik yani. Çok güzel. Süryani kahvesi deniyoruz arkadaşlar. Yanında reyhanlı şerbet geliyor. Bugün Diyarbakır'da da bu şekilde kahve içmiştik. Bugün ikinci kahvemiz oluyor herhalde. Biz gece çok geç yatarız. Böyle içimi çok hafif, hiç acımsı değil. Sade kahve içiyoruz. Telvesi de çok yok. Hissedilmiyor daha doğrusu, var ama hissedilmiyor. Çok beğendik Süryani kahvesini. Değil mi sevgili eşim? Sen de çok beğendin.
Evet, harika. Forever Süryani kahvesi.
Forever Süryaniler, evet.
<laughs> Eşimle.
Ayinini dinledik. Mor Gabriel Manastırı'nda gezdik. Şimdi kahvesini içiyoruz.
Kurabiyesini alacağız ve ve alacağız, içeceğiz.
Süryani çöreği alacağız. Yapalım yani. Daha nasıl bir destek sana?
Geleneksel Mardin ve Süryani yemekleri de tadabileceğiniz bir restoranı var arkadaşlar Gülüşke Hanı'nın. Şadırvanlı bahçesi, çarpıcı süs havuzları ve kafeleriyle ilçeye gelen turistlerin mutlaka uğradığı yerlerden biri haline gelmiş. Bir dönem köy pazarı olarak da kullanılmış. Gelüşke Hanı'nın arka tarafından çıktığımız gibi ara sokağa girdik ve arkadaşlar Midyat'ta çok yaygın ve meşhur olan Midyat mağaralarından sadece bir tanesini gezme fırsatı bulmuş olduk. Gerçekten çok enteresan, değişik bir mağaraydı.
Midyat mağaraları.
Midyat merkezinde gezerken mutlaka uğramanız gereken simgesel yerlerden olan Midyat mağaraları, tünellerle birbirine bağlanan pek çok mağara sisteminden oluşuyor.
Midyat'ın mağaraları
Masum da yemek yemiş.
çok enteresan ya. Hep eski eşyalar sergilemişler.
Midyat adını mağaralar kenti anlamına gelen Matiate'den alır ve bu isme uygun olarak birçok mağara yapısına ev sahipliği yapar. Bu bölgenin coğrafi yapısı halkı bu kayalara oyulmuş mağaraları inşa etmeye zorlamış. Özellikle Mezopotamya'da yerleşik hayatın başlamasıyla birlikte bu mağaralar barınma ihtiyacını karşılamak için kullanılmaya başlanmış.
Midyat hatırası. Çok enteresan bu mağara olayı.
Midyat mağaraları sadece birer barınak olmanın ötesinde dönemin sanat ve mimari anlayışını da yansıtıyor.
Çok enteresan.
Çok otantik. Burası da böyle kafe. Hmm. Hmm. Ha, oradan girdik. Buradan çıktık.
dokuz çeşit baharat var.
Şu değil mi?
Evet, hepsi aynı zaten.
Şunu, şundan alacağım ben. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Aynalı Konak Kafe, yeraltı mağaraları.
Midyat sokaklarını gezerken birçok yeraltı mağaralarının da yer aldığı kafelere denk gelebiliyorsunuz arkadaşlar.
Aynalı Konak. Aa, farkında mısın? Böyle kafeler falan çok iyi. Aziz Gavo Konağı. Ne kadar değişik değişik konaklar var.
Midyat sokaklarında dolaşırken muhteşem taş evlerini de görme fırsatı buluyorsunuz arkadaşlar. Kalın duvarlarla sıcak ve soğuğa karşı korunaklı olarak inşa edilmişler. Büyüleyici taş işçilikleri, haremlik, selamlık bölümleri, otantik dekorasyonları ile muhteşem fotoğraflar çekme fırsatı sunuyor size. Midyat taş evlerinin bazıları günümüzde sanat atölyesi, butik otel ve restoran olarak hizmet veriyor.
Evet, tekrar aynı sokağa girmiş olduk. Kahve içtiğimiz kafenin önünden yine geçiyoruz. Gelüşke Hanı. Yatsı okunuyor.
Midyat kahve dünyası. Bak Midyat tesbih yüz T L diyor.
Bugün kaynatsak ne olacak ya?
Bu at gerçek mi? Ay şey böyle uyuyor gibi duruyor.
Yani
Bir dizinin.
Midyat'ın meşhur Midyat Konuk Evi'ne geldik şimdi arkadaşlar. Midyat taşı olarak bilinen sarı katori taşlarıyla ve devasa bir kayanın oyulmasıyla üç katlı olarak tasarlanan el yapımı taş ve ahşap oymalarıyla ziyaretçilerini büyüleyen konuk evi devasa teraslarından izleyebileceğiniz Midyat'ın büyüleyici manzarasıyla size muhteşem fotoğraflar çekme fırsatı da sunuyor. Midyat'ın en güzel konağı olarak iç mekanlarını da mutlaka gezmenizi öneriyorum arkadaşlar. Midyat Konuk Evi'nde yöresel dekorasyonlar, el dokuması kilimler ve antikalarla süslü taş odalarında bambaşka bir döneme, unutulmaz bir yolculuğa çıkabiliyorsunuz. Tarih ve kültür tutkunlarının yanı sıra mimari meraklılarının da ilgisini çekecek simgesel bir yapı olan Midyat Konuk Evi'ne hemen Gümüşçüler Çarşısı'ndan beş dakika yürüyüşle ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Tarihi Midyat evi. Harika ya. Çok enteresan ya. Böyle tavanlar mavanlar. Oda oda.
Ela bekler misin?
Ah, hafif bir rüzgar da esiyor. Ne kadar güzel rahat uyunur bu odalarda, değil mi?
Yazın böyle.
Yazın.
Bak şu nasıl güzel. Değil mi?
Çok iyi. Yan taraf temalar.
Midyat. Harika. Tam böyle en üst katına çıkıyoruz. Burası zaten teras katı. İnanılmaz. İnanılmaz şu an. Şu an. Bu nasıl bir manzara ya?
Evet, bütün Midyat bayağı.
Sümeyye gel.
De tersine.
Fenomen Şalcı abla.
Buymuş.
Evet, şimdi geldiğimiz yolu geri dönüyoruz.
Aynen. Sarı gelin.
Şu minarenin olduğu yere doğru.
Valla otelleri de çok nostaljik, böyle tarihi harika oteller.
İstanbul'da.
Burada turistler belli ki akşamları da çok geziyor ki her yer işlek. Gülüşke Hanı'nda kahvemizi içtik. Diyarbakır pide lahmacun. Öz Midyat Kıraathanesi. <laughs> Harika bir cami var. Burada hemen Cevat Paşa Camii.
Cevat Paşa Camii ismini aldığı Cevat Paşa tarafından bin dokuz yüz yirmi beş yılında yapılmış ve Osmanlı'nın son döneminin en güzel camilerinden biri olarak görülmeye değer.
Atla Midyat resmi ha.
Böylelikle de Midyat gezilecek yerler videomun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.